Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Size şimdi çıtır çıtır bir lokma tarifi vereceğim. Lokma yapacağız. Burada benim 2 su bardağı unum var. Burada yarım paket yaş maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker. Burada da 2 bardak suyum var. Ben şerbetimi koydum, kaynıyor. Şerbeti 4'te 4, 4 kaşık, pardon 4 bardak şeker, 4 bardak su halinde koydum. Önceden koydum ki şerbetimizin soğuk olması gerekiyor lokmalarımızın çıtır çıtır olabilmesi için. Şimdi lokmamızın içine suyumuzu koyuyoruz. Elimizde yapmamız mümkün değil cıvık olacağı için bu şekilde kaşık yardımıyla yapacağız. Şöyle biraz daha. Evet. Biraz cıvık bir hamur elde edeceğiz çünkü. Şöyle karıştırarak şunları da içine atıyoruz. Hamur karıştırdık çünkü. Evet. Şekerimizi, tuzumuzu da ilave ediyoruz. Kalan suyumuzu böyle karıştırıyoruz. Hepsi birlikte güzelce yumruluyor. Hamurumuz tabi biraz cıvık olacak. Sert olmayacak lokma hamuru. Maya da böylece içinde kendi kendine kabarıp eriyecek. İyice karıştıralım ki içinde yine topak kalmasın. Şöyle yapıyoruz. Evet. Böyle olacak kıvamı zaten. Bu hamurumuz kabaracak zaten. Yoğun bir hamur elde edeceğiz. Evet, iyice özledik. Hamur gördüğünüz gibi zaten kıvama gelmeye başlıyor. Kesik kesik olmaya başlıyor. Bu şekilde ılık bir yerde yarım saat kadar dinlendireceğiz arkadaşlar. Ağzını kapatıyorum. Ben şöyle kapattım. Dinlenip kabaracak, kendine gelecek. Evet arkadaşlar, lokmamı açtım. Gördüğünüz gibi kabarmış. Şöyle karıştıracağım size göstermek için. Bakın. Sındı. Şöyle. Şerbetimi soğumaya bıraktım. Şimdi biraz sonra yağımızı kızdırıp lokmalarımızı yapmaya başlayacağız. Lokmalarımız istediğimiz gibi olmuş hamurumuz. Evet canlar, ben lokmamı sıktım, attım içine. Bu şekilde kaşık yardımıyla. Şöyle zaten küçücükken kocaman oluyorlar gördüğünüz gibi. Kızaracaklar, böyle alacağız. Soğuk şerbetin içine atacağız şimdi buradan. Lokmalarımız kızarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şerbetimiz burada soğumaya bıraktık. Şimdi Evet, şöyle alacağız. Bu şekilde. Şerbet soğuk, lokmalar sıcak olacak. İkisi de sıcak olursa hamur olur, biliyorsunuz siz de tabii ki. Evet, bunlar burada 2 dakika içini çekecek. Şöyle. Vallahi kıtır kıtır sesi duyuyorsunuz siz de. Şimdi diğer taraftan da tencereme yine lokmalarımı koyacağım. Buradan alıyorum. Buraya atıyorum. Evet. Lokmamız yemeğe hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, inanın göründüğü gibi harika. Bakın, durun size sesini duyuracağım. Duyuyorsunuz. İşte şerbetini de gayet güzel çekmiş. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.